Tabii bu 78 olaylarında herkes özellikle nedense ülkücü hareketi suçladı. Gerçekten dramatik sahnelerdi o anlar. Çok acı günlerdi. Kardeşin kardeşe kırdırıldığı günlerdir o günler. Ama ülkücü hareket arkadaşlar Kahramanmaraş olaylarından beraat etmiştir. Ceza almamıştır. Yani bütün bir toplumsal bir hareketi sadece ülkücü hareketin üzerine yıkmak kansızlıktı. Dolayısıyla o kötü, o zor, o maalesef acı dolu günlerin yaşanması hiç istenmezdi. Hiç kimse de zaten bunu istemezdi ama yaşandı. İşte o acı günlerin yaşanmaması için birlik ve beraberlik içerisinde nice şafaklara ermemiz gerekiyor. Bu birlik ve beraberliği de ülkücü hareketin iktidarından başka hiçbir iktidarın sağlayabileceğini de düşünemiyorum. Bakınız, ülkücüler bu ülkenin selahiyeti için, bu ülkenin selameti için, bu ülke insanının mutlu ve müreffeh yaşaması için ne bedeller ödedi? Biraz sonra ekranda o siyah beyaz karelerle sizlere aktarmaya çalışacağım. Ama onun öncesinde Ülkücü İşçiler Derneğimizin bugün şu anda bu salonda sizlerle müşerref olmamıza vesile olan bu güzel kuruluşumuzun tarihçesinden kısa bir bölüm aktarmak istiyorum size bilgi olarak. 1970'li yıllar, özellikle 68'de başlayan ama 70'li yıllarda doruk seviyesine çıkan aşırı komünist yuvalanmalar vardı ülke satında. Tabi bunlar önce öğrenci ve işçi hareketiyle başlamıştı. Dünyanın her tarafında komün sistemler, komünist rejimler öğrenci ve işçi hareketiyle başlar. Bizim ülkemize de aynı düşüncenin tevessül olması için, aynı düşüncenin fiiliyatta yer alması için birileri düğmeye basmıştı ve Türk işçisini kızıl komünist orak çekişli bayrakların altında derleyip toplama düşüncesi içerisinde oldular birileri. Türk işçisinin alın terini, emeğini ve hakkını sömürdüler.